Açtım videoyu.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Evet dostlar bak. Video açtım ya. Ayrılma değil mi dibimden oğlum? Çapak gelmiş gözüne, dur.
Ama gel.
Heh.
Gel.
Bak ittiriyorum bak.
Gel.
Git. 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 sıfır beşe. Heh. Hadi git. Git.
Kapatınca dokan.
Heh. Hadi koş. Git. Allah.
Oha.
Şşt, üstüme değil. Üstüme değil. Hayır. <laughs> Dostlar galiba kalesimiz hamile ya. Yani bu videoyu hakikaten böyle üzülerek çekiyorum. Üzülerek söylüyorum ama.
Ama çünkü karnı büyüyor ya.
Hı hı.
Kaç tane olacak?
Bilmiyorum kızım. Annem inşallah yalancı hamilelik vardır ama. Yani görünen o ki karnı da büyümeye başladı sanki. Ya da bilmiyorum. Bana mı öyle geliyor diyeceğim ama.
Arkadaşlar en çok karışı seviyorum. Erkek köpekleri sevmem.
Hı. O kadar yani böyle koruduğum şey. Hani o kadar olmasın diye çabaladım. Galiba oldu. Dur kız, dur oğlum ya, git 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 git. Bak ada koşturuyor, adanın peşinden koşmuyor bak. Heh. Bak şimdi bak. Ada çağır bakayım bir yanına. Bak. Ayı maya ama çocuk, çocukla nasıl oynayacağını biliyor.
Abay.
Kalesi çağırsana Ada. O gelecek mi yanına?
Karşı gel. Karşı. Karşı. Abay geliyor.
Albay geliyor. <laughs>
Arkadaşlar. Ben onu bakın böyle alırım.
Heh. Hı, evet.
Merhaba.
Hı hı.
Yavaşla koyarım.
Değil mi?
Ehe. Hamile değil.
Hı, bugün öğlen uyandım. Baktım Ada evde yok. Hanıma soruyorum diyorum Ada nerede diyorum diyor. Sence nerede olabilir? Bahçeyi işaret ediyor bana. Baktım Duru'yla beraber çıkmışlar bahçeye, oyun oynuyorlar. He? Değil mi? Ne oynuyordun Duru'yla bahçede?
Ve yine ayakkabılar, ayakkabılarım var.
Hı hı.
Yine parfüm var. Hem de Barbie hem de pembe.
Of ya.
Çok güzel hem de. Çok güzel kokuyor.
Tabii. Değil mi? <laughs>
Ayakkabılarım geride bıraklarım.
Dostlar kalesi de vallahi dedim hani bunu da paylaşayım böyle sizlerle. Durum böyle.
Aa baba kuçacak çünkü ot yiyor.
Hani tamam. Ee,
Bu kaçırım
kendini çok güzel toparladı. Ona lafım yok ama şu sarkıklık var ya.
Baksana ben nasıl kaçırıyor.
Hı hı.
Hı.
Bak karşı galiba koşacak.
Şu sarkıklık var ya, o sarkıklık işte olsun istemiyordum.
Baba.
O yüzden diyordum kendi toparlasın.
Arkadaşlar. Baba araba kameraya bakıyor. Geçeyim.
Vallahi inanın o mevzu da işte kızanın ya, ya saymadım işin açıkçası. Ama kızanın altıncı, yedinci veya sekizinci. Yani bu üç günden birinde. İşte mevzu karıştı aşağıda, kale geldiğimde kalesi işte zincirini açmış boynundan falan filan. Albayın yatağında yatıyordu. E ben sizi çekeyim de gidiyorum.
Arkadaşlar.
Gelme gelme git arkadaş git gelme git sen de git. Heh. Video çekmek için uzaklaşıyorum, dibime sokuluyorlar.
Ben bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Söyle arkadaşlara bir şey.
Ee, yine bir şey bir şeyler alacağız. Ee, herkes bize para veriyor ya.
Hı? Hı.
Kendimiz bir şey alabiliriz.
Değil mi? Evet.
Tavşan. Kenarda da bankaya gittik.
Hı, tamam.
İyileşti. İyileş ziyaret tuttu ben yapacağım.
Çiş yapmışlar oraya, kurumuş.
Ben erkekleri tuttum ben.
Onu halledeceğiz şimdi.
Muhammed.
Ya bak. Abi bir insan bu kadar takip edilmez ya.
Baba.
Heh. Ta ikisini beraber şey yapma da bak. Kalesi biliyorsun kızım. Kalesi saldırır maldırır albaya. Heh, bak. Ya oğlum git git.
Abi.
Diyor. Bak. Kulakları kısıp da bakıyor bir de.
Tekme. Hı. Bak bak şimdi. Bak şimdi.
Hı.
Sen tekme. Hı.
Heh, tekme yok. Tekme diyor. Ama atmıyorsun değil mi?
<laughs>
Sadece söylüyorsun. Heh.
Bak. Hı.
Ha, kızınca biz diyoruz ya bak tepik geliyor diye. O da <laughs> bak. Hiçbir şey demiyorum. Sadece
Uyuyacağım, uyuyacağım, ateş uyuyacağım.
git. Git. Heh. Ayı oğlu ayı.
Baba.
Şşt. Heh.
Bak karşıyı nasıl seviyorum. Bak baba.
Hı.
Karşıyı nasıl seviyorum.
Evet. Kalesi de seni çok seviyor ya. Bu bizim ilk göz ağrısı değil mi?
Ben de.
Sen Duru'yu da böyle seviyorsun. Git. Git ulan. Git.
Baba, köpeğin ismi neydi Türkiye'ye gelince?
Daha isim koymadım ama bilmiyorum.
İsmini ne koyarız?
He?
Ot.
Ot mu? Evet dostlar. Kalesimiz kalesimiz.
Baba.
Hatta sırtını da göstereyim size. Sanıyoruz. Siz ne diyorsunuz? Hamile mi?
Hamile.
Üreme organı da buradan gözüksün. O da bak çok aşağıya düştü.
Hı. Git lan.
Abo lan.
Eşek ya.
Nasıl kaydı?
Kaydı deme.
Böyle.
<laughs> Heh. Vup kaydı. Hı.
Arkadaşlar bir kere arabaya gezmeye gidince karşı yokken e, bir tane köpek vardı, takla atmıştı.
Ha, bir tane köpeğe saldırdı dışarıda albay. O zaman evet, anne albayı tutuyordu. Zincirdeyken takla atmıştı köpeğe gidemiyorsun diye, değil mi?
<laughs> Böyle.
Heh.
Öyle böyle oturdu yere.
Hı hı.
Hepsi nasıl biliyorum değil mi?
Evet. Kalesimiz vallahi böyle sakinleşti. Ya götürmüyorum veterinere, götürmüyorum. Zaten doğum sancısı bir gün sürüyor bunun.
Bir kere evde doğmuştu.
Ee, evet, bakacağım. Şubat'ın son haftası mıydı galiba?
Bütün doktorları aradık.
Videolara bakmam lazım kızana ne zaman geldi diye.
Arkadaşlar bir kere çok doktorları aradık.
Hı.
O yüzden doğurdu değil mi?
Evet. Nasıl hatırlıyorsun sen onu?
Hatırlarım.
Ha. Dostlar doğumdan önce e, videosunu video diyorum.
Böyle böyle oldu.
Ultrason yaptıracaktık Kalesi'ye. O zaman da tatil vardı burada iki hafta. Veterinerler de kapalıydı. E, bütün veterinerleri aradım bizim bu, en azından sadece şehirdeki değil, ilçedeki bütün şehirdeki veterinerleri aradım.
Arkadaşlar e, Kayısı nasıl yanıma geliyor?
Hı. Hı hı.
Sevin diye.
Onu hatırlıyor bak. Ada uçak da geçiyor değil mi?
Evet. Şişede beni bırakıp da kaldı.
Hı hı. Albayım.
Baba eve bir şey yapınca zaten annesi babasına söyler ki değil mi?
Hı hı. Yapmaz Eren bir şey Eren. Ne yapsın?
Bir şey yaparsa söyler değil mi?
Eren'i kumandadan uzak tutacaksın yeter.
Baba eve bir şey yapınca Ege yapı yapıyor.
Ha bak.
Vuruyor hemen değil mi?
Hı hı.
Ya hatırlıyor.
Sapık. Vallahi bu sapık. Oğlum sen manyak mısın? Kovalayayım mı bakayım? Koş. Git. Git.
Ama gidiyorum da bir de kapatıp da tokat.
He?
Hap. Pı. Hap pı pı pı.
Öyle şey olur mu kız? Yapıyoruz mu biz öyle şey?
E, nasıl, e, nasıl söylüyorum?
Ee? He. He. E söylüyorsun ama sanki böyle yapıyoruz mu öyle şey? Spa.
Nasıl delirdi?
Verdi. Kaşınıyor, kaşınıyor.
Evet.
Bak. He.
Ama da bir şeylere kaçırıyor.
Bak orasını kaşınma yeri yaptı kendine. O duvarın orasını siliyor. Gidiyor kaşınıyor, lekeliyor. Gidiyor kaşınıyor, lekeliyor.
Baba!
Hı. Bu hafta sonu bakalım. İş var da çok. Evet dostlar.
Her gide alem halde olsun, güzel kendilerine baksın, hem de kedi oldum.
Hı. Hı hı. Tamam. Hadi bakalım dostlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Artık bir sonraki videoda görüşürüz inşallah.
Adam.